Her birimiz bu süreçte çeşitli ruhsal, sosyal, hukuki ve ekonomik sıkıntılar yaşamaktayız. Tutuklu sevdiklerimizin kendilerinden eminliği, duruşları ve inançları sayesinde de güç buluyoruz. Aile dayanışma ağı ile oluşan birlikteliğimiz bu sorunların aşılmasından her birimize destek, motivasyon ve ilham vermektedir. En önemli ortak ihtiyacımız olan adalet, hak ve hukuktur. Aile dayanışma ile e, dayanışma ağının bu durumda bizlere ne kadar katkı sağladığını da e, hep birlikte bu şekilde görmüş bulunuyoruz. En önemli ortak ihtiyacımız ha, e, adalet ve hak hukuk için her hafta burada olmaya da devam edeceğiz. Yaşadıklarımıza rağmen adalete olan inancımızı korumaya çalışıyoruz. Biliyoruz ki adalet, hukuk bir toplumun birlik, bütünlük ve dirliğinin temelidir. Toplumun ve her bir ferdin hava gibi, su gibi temel ihtiyacıdır. Bunu bizden daha iyi bilerek sahip çıkan devlet ve hukuk adamlarına olan inancımızın sarsılmaması için biz bir aradayız ve bir arada kalmaya da devam edeceğiz. Yargılamanın adalete uygun olarak yapılmasını talep ediyor ve bekliyoruz. Bu arada tutuksuz yargılanmanın öncelikle sağlığı iyi olmayan tutukluların mahkeme sonuçlanana kadar sağlık hizmetlerini ailelerinin yanında, evlerinde almalarının sağlanması da hepimizin temel önceliğidir.